Evet sevgili Bisküvi takipçileri, ben Batuhan İzbırak. Ee, bugün size kötü bir haber vermek için toplandım maalesef. Daha doğrusu ben dolandırıldım. Şöyle Bisküvi beni gayet güzel dolandırdı. Bakın bu Bisküvi tarafından imzalanmış. Birlikte yazdığımız, imzaladığı çek. Çekin de videosunu ayrıyetten birleştireceğim. Bu adam bana abone borcu vardı. Abone borcunu vermedi. Hayır bir de vermedi. Gelip evde hala bilgisayarımızı kullanıyor. Yok T F iki çekeceğim. Yok bir şey yapacağım. Ya yap kardeşim de. Ama ayın yirmisine sen burada yazmışsın zaten. Yani. Görüyor musun? Geçen ayın yirmisine yazılmış bu çek. Ben şimdi bir ay daha vade beklemek zorunda kalıyorum yani. Borçlu bisküvi yazıyor. Çekinde videosunu attım. Yani ben mağdurum, dolandırıldım. Bir kanalımın linkini aşağı yorum kısmına bırakacağım. Bir abone olursanız çok sevinirim. Yani bu adam bu borcu ödemesi lazım. Geliyor bana, hem evimi kullanıyor, hem evimi veriyorum, hem evimi veriyorum, hem bilgisayarımı veriyorum. Geliyor telefonlarımızı açmıyor artık. Yok diyor, tamam diyor ya, vereceğiz paranı, ağlama, vereceğiz aboneni diyor. Ağlama diyor. Bir de böyle konuşmaya başladı. Yani yakışık almıyor. Sizler de bir kanalıma girip bir abone ol butonunu basıp destek olmayı çok görmezseniz çeki de yani yazık, yazık be kardeşim. Bizi bitirdin be. Vallahi bizi bitirdin be. Ne hallere düştük görüyorsunuz. Bakın işte görüyorsunuz yani burada bakın borçlu bisküvi yazıyor. Yani bakın vade tarihine bakın. Ta sekizinde geçmiş yani biz dokuzuncu aydayız. Beni bir aydır oyalıyor. Bak görüyorsunuz burada bilgisayarımızı kullanıyor, bir şey demiyoruz bakın. Bize abone borcu var adamın ama abone borcunu hala kapatamadı. O yüzden bakın abone olarak diyor. Bakın youtube nokta com, bakın borçlu ismi youtube nokta com bisküvi, adres YouTube channel bisküvi. Bakın ya burada imzası var ya. Orada imzası var ya. Bakın düzenleme tarihine bakın. sekiz iki bin yirmi. Yani bu çeki böyle görün diye buradan gösteriyorum. Bakın. Bu Türk lirası diyor ama ya bu abone olarak ödeyecek. Bakın. Bedeli abone olarak ahsolunmuştur diyor. youtube nokta com bisküvi yani. Daha ben ne anlatayım ki şimdi? Hayır yani bir de şöyle bir durum da oldu. Artık telefonlarımıza da çıkmıyor. Neyse. Neyse yapacağız bir şeyler. Bir şeyler yapacağız. Yani durum bu. Ee, işin <laughs> şimdi öz kısmına gelirsek bu videodan kendisinin haberi yok. Hep bizim mi kanalımız gasp ediliyor? Biraz da e, ben onun kanalını gasp edeyim istedim. E, umarım abone olursunuz bana. Bir sürü oyun oynuyoruz. Bisküvi ile beraber oynuyoruz. Bir abone ol butonuna basmayı çok görmezseniz sevinirim. Onun harici e, umarım bu videoyu o da ona sürpriz olacak biraz. Pek haberi yok. Belki siler, bilmiyorum. Ama o borç ödenecek bir şekilde. O borcu bir şekilde lütfen el birliği yapalım. Biz de bakın yeni yeni abone kasıyoruz burada. Geldik dört yüz seksen beşe kadar.
Yeni yeni bir şey yaparsanız Overwatch Overwatch oynuyoruz. T F iki oynuyoruz bu Bisküvi kardeşimiz de sağ olsun. Sizlerin desteğiyle birlikte canlı yayınlarımız oluyor. O da canlı yayın yapacak benim bilgisayarımdan. Zaten benim bilgisayarımı kullanıyor. Onun da videolarını biraz izleyip beğenirseniz sevinirim. Benim borcumu da artık bir şekilde kapanacak. Teşekkür ediyorum. Bisküvi videoları tam gaz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.